Aşağı iniyorum buradan. He. Ben de aşağıdayım bak.
Soner. Bak kuş burada. Kuş Zarife'nin önünde.
Hadi Şila tut. Hadi Tina.
Gel Linda. O sıkışık şimdi içeride bak.
Aha. Haydi. Bravo. Aferin sana. Gel.
Ne yapayım baba? Çektin mi?
Çektim tabii.
Adamsın be.
Gel.
Nasıl dallara tutun.
Bravo. Gel.
Sını sikti mi çocuğu ya?
Aferin tamam. Şşş.
Ama o kuş değil bu. Bu dallara tutundu burada.
Tamam bırak. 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 Al Yiğit aga.
İyi dertten
Aferin. Nasıl çıkamıyor onlardan?
Böyle tutunuyor dallara.
Böyle iyi oldu değil mi? Böyle olduk ki verme lan.
İyi tabii.
Abi sen
Aferin sen Linda yakalayacaksın. Linda yatmış böyle, sonra yatmış kuyruğu katlamış, tık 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 yaptı durdu. Bir daha bir daha yaptı.
Hadi hadi göster.